Geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Taraftarlar tezahüratlarını sürdürüyorlar. Stadyumda güzel bir atmosfer var. Trabzonspor. Düdük geldi ve mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
İleri oynadı. Pas yerini buldu. Bardi. Lundstram. Önde baskı kurarak etkili bir başlangıç yapıyorlar. Trezeguet. Drongelen. Bir pas. Şatka. Şimdi pasını aktarıyor. İyi karşıladı rakibini. Top kalecide, tekrar organize olacaklar. Uğurcan Çakır topu ikinci bölgeye gönderdi. Tait. Ve Emre Kılıç. Umut. Visca ileri uzattı pasını. Kanada döndü şimdi. Kesti içeri şimdi. Uzaklaştırdı topu.
Kanada oynadı. Güzel bir top alışverişi orada. Bennacer. Şatka. Düdük geldi. Maçın ilk yarısı sona erdi değerli izleyiciler. Az sonra tekrardan buradayız. Evet, zaman zaman karşılıklı hatalar yapılsa da güzel bir maç olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir maç oluyor. Her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil. Hocam ilk yarı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Tabii ilk 45 dakikada oldukça göze hitap eden bir oyun vardı sahada sevgili Arda. Hocaların taktiksel değişimlerini, taktiksel savaşını heyecanla bekliyorum.
Evet bakalım hocam, izleyip göreceğiz. Biz de senin gibi heyecanla bekliyoruz. Trabzonspor soyunma odasına golsüz gidiyor. Maç oldukça sakin ve temkinli geçiyor. Her iki takımdan da gol beklentileri var. Bakalım ikinci yarıda bizde neler bekliyor olacak. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş, Aydoğan Oral ve Karbon bir kafa
Gol mü?
olmuyor. Sonuçsuz kalıyor. Edin Visca. Şimdi Edin Visca. Top kaybı. Mola. İki takım da temkinli, kontrollü bir oyun sergiliyor. Çağatay Hocam, maça genel anlamda şöyle bir bakacak olursak ortada bir maç diyebilir miyiz?
Yani iki takım da oldukça temkinli oynuyor Arda. Yani bu iş futbol oyunundan çok satranç oynamaya benzemiş. Benim hoşuma gitmedi.
Evet, bakalım neler olacak hocam. Denswil. Mücadelede son 15 dakikaya giriyoruz artık. Forvet hattına derinlemesine. Sağ kanada bir pas. Edin Visca. Top dışarıda, taç. Evet, her iki takım da oyuncu değişikliğine gidiyor.
Topu kime gönderecek? Şimdi Umut. Bennacer topu şimdi tehlikeli bölgeden çıkarttı. Samsunspor şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor. Ard arda oyuncu değişiklikleri görüyoruz. Düdük geldi, karar faul. Evet, bu pozisyon sonrasında kart çıkmadı. Sadece sözlü bir uyarı geldi. Geçit vermiyor. Trezeguet. Ortası ceza sahasına doğru. Riske girmedi, topu uzaklaştırdı. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi, maç sona erdi. Karşılıklı atakların ve önemli pozisyonların yaşandığı bir maçtı desek yanlış olmaz. Sahada kazanan çıkmadı. Maç golsüz bitti.